Sewî wele xestiye Musa. Baş wela wî al bir ketibû pergûsî wî.
Öğrenci yazmadı orada.
Ne var?
Şu karşıdan gelmiş, tahtayı delmiş. Gelmiş çocuk, babası burada oturmuş. Kız da buradaydı. Bu kapıya o tahtayı delerek gelmiş kapıya değmiş, kızın kalçasına değmiş.
Oradan geldi. Geldiği zaman burayı isabet etti.
Tahtayı deldi.
Kardeşim de çayı indirirken kalktığı zaman kurşun avludan her yeri dağıttı. Tüm parçaları sağ solu dağıttı. O anda kan geliyordu yani. Sonra ambulansı aradık. Ambulans gelmedi. Emniyeti göndermiş, emniyetle gitti. Artık o esnasında kardeşim ne yapacağını bilmiyordu. Her yeri kırmızı oldu. Sonrasında artık öyle götürdük oraya. Son durumda Viranşehir'e kaldırdılar. Artık öyle.
Bu şirin berwê hava tahta korkuri derketiyor. Ne kadar sen niye kopsak niye mi kuleme?
Oturuyorduk evde yani herkes gibi ailece oturuyorduk. Haberlerde başkan konuşma yapacaktı. Biz dedik dinleyelim, ailece bir dinleyelim bakalım ne var işte başkanımız konuşacak. Saat 8'e geliyordu birden tarak sanki birisi cama taş attı. Baktım etrafımıza baktık bir şey yok. Camalara baktım cam kırık yok. Bu hemen kalktı ayağa şurasını tuttu. Burada mermi aldı elime uzattı. Elime böyle aynen böyle elime verdi. Al baba dedi. Şok geçirdim o an. O an hemen 112 aradım. 112 çıkmadı. Tabii ben 155'i aradım. 155 geldi. Emniyet güçleri geldi. Şu anda hastaneye götürdük. Bayağı ambulans da bekledik. Yani yanı sıra El-Kaide orada savaş yaparken 15 tane 20 tane ambulansımız vardı o zaman. Suriye'nin içine kadar da gidiyordu o zaman ambulans. Ama biz burada bir saatten fazla ambulans bekledik Ceylanpınar'da. Ölebilirdi de bu çocuk şu anda yani. Bu çocuk ölebilirdi o zaman. Yani şimdi ölmesini bekleyecekler hep böyle. 5 tane vatandaşımız öldü orada. 5 tane vatandaş. Bunların ölümü hiç mi bilmiyorlar yani? Bunlar görmüyorlar mı? Yani ölüme mi susamışlar bunlar yani? Kana mı susamışlar? Baksınlar artık buna bir çare bulsunlar. Yani insan biraz da düşünsün yani bu Ceylanpınar savaş alanı gibi geldi. Yani milletin psikolojisi bozuldu, insanların psikolojisi bozuldu. Herkes evini göç etmeye başladı. Kimse kalmadı orada. Yani ne yapacaklar? Bu nereye kadar gidecek? Yani bu kurşunlar gelen kurşunlar ben AKP'nin kurşunları diyorum. Başka da hiç kimsenin kurşunları demiyorum. AKP'nin kurşunlarıdır bunlar.
Bunlar gönderiyorlar oradan buraya insanları. Türkiye'den gönderiyorlar, başka yerden gönderiyorlar. Yani bu çetelere bir son versinler, artık çıkarsınlar. Ceylanpınar'dan çıkarsınlar bunları. Göndermesinler, yeter artık yani. Şimdi bu kurşun, yani bugün 11 tane milletvekilimiz var. Kendi mecliste oturuyorlar. Ceylanpınar'ı düşünmüyorlar. Ceylanpınar boşalmış, Ceylanpınar gitmiş, umurlarında değil. Seçim zamanında yeter ki oy toplayalım, başka da hiçbir şey yapmıyorlar. Seçim zamanında gelirler oylarını, işte biz böyle yapacağız, şöyle yapacağız. Hepsi yalan. Hepsi yalan. Yani bu devlet şimdiye kadar Ceylanpınar hiçbir şey yapmadı. Bak bu da bir seneden fazla oldu. Orada savaş var. Hep göz yummuşlar şimdiye kadar.
Ben kuşu bilen bile.
Öyle Öyle bilirdim.
Ben bile.
Tam ifade edemiyorum.